Yanmıştır denilmiş. Yani kükürtün tamamı tepkimeye girmemiş. Yüzde kaçı, yani kükürtün yüzde kaçı dediğine göre elimizde bir miktar kükürt kalacak. Tam verimde diyor. Demek ki buradaki oksijenler kullanılmış. Yani toplam 0,5 mol oksijen kullanılmış diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Mesela bu tepkimemizde kullanılan kükürte A mol desek. 1'e 1 oranı olduğu için burası da A mol olacak. Oksijenin molünü burada bulduk A cinsinden. Bu maddemizde ise bu tepkimemizde kullanılan B'ye kükürte B mol desek 1'e 1,5 oranı var. Baş katsayılarına baktığımızda o zaman 1'e B dediysek 1,5'a da 1,5 B mol dememiz lazım arkadaşlar. Buçuk B'nin 0,5 olduğunu biliyoruz. Gelelim ikinci ipucumuza. İkinci ipucumuzda ise ne diyor? 136 kilojül ısı elde edilmiş. O zaman ısıyı da şu şekilde kullanabiliriz. Bakın yine bu maddemizin başında 1 var. 1 mol tepkimeye girse 290 kilojül ısı açığa çıkıyor. 1 molden 290 kilojül ısı açığa çıkıyorsa A molden ne kadar ısı açığa çıkar? 290 A yapar arkadaşlar. Buradan açığa çıkan ısı. Benzer işlemi ikinci tepkimemiz için de yaparsak kükürtün başında 1 var. 1 mol kükürt tepkimeye girse 390 kilojül ısı açığa çıkıyor. B mol kükürt tepkimeye girse ne kadar ısı açığa çıkar dedik. Buradan da 390 B kilojül oldu. O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Bu iki ısının toplamı da 136 olacak. Şuraya yazıyoruz. 290A artı 390B eşittir 136. Evet, iki bilinmeyen iki denklem oluşturduk. Buradan birini yok edelim. Mesela yukarı eksi 290 ile çarpıp A'yı yok edebiliriz. O zaman yukarısı eksi 290A artı 1,5'u 290 ile çarptığımızda 435 tabii eksi. Başında eksi var. Eksi 290 ile çarptık. Eksi 435B eşittir. 290'ı 0,5 ile çarparsak burası da eksi 145 yapar. Alt tarafı aynı şekilde yazıyorum. 290A artı 390B eşittir 136. Buradan topladığımızda 290'lar birbirini götürür. 390 ile eksi 435'i toplarsak eksi 45B kalır. Bu iki değeri de topladığımızda buradan 9 kalacak tabii, eksi 9. Eksileri attık. O zaman buradan B eşittir 9 bölü 45. Sadeleştirirsek 1 bölü 5, o da 0,2 mol olarak çıkar. Evet, B'yi bulduk. O zaman A'yı da şu eşitliğimizi kullanarak, yani B'yi burada yerine yazarak A'yı da bulabiliriz. A artı 1,5 çarpı 0,2 eşittir 0,5 ise. Şurası 0,3 yapar. A artı 0,3 eşittir 0,5 ise A da 0,2 çıkar arkadaşlar. O zaman 0,2, 0,2 daha bu tepkimelerde toplam 0,4 mol kükürt kullanılmış. Bunun da gramını bulalım. Yani kaç gram olduğunu bulalım. Şunu formülü kullanabiliriz. N eşittir M bölü MA. 0,4 eşittir kütle bölü kükürtün mol kütlesi 32. O zaman 32'yi 0,4 ile çarparsak 12,8 gram kükürt tepkimede kullanmış, harcanmış, yanmış diyebiliriz. Peki sorunun başında bize kaç gram kükürt vermişti? 20 gram. O zaman 20 gramda 12,8 gram ise yüzde kaçtır? Buradan 100 çarpı 12,8 bölü 20. Şöyle yapabiliriz. Buradan 1 0 attım, buradan 1 0 attım. 1 0 attım, şuradaki virgülden kurtuldum. 128 bölü 2'den bu işlemin sonucu 64 olarak çıkar. Yani cevabım D seçeneği olur arkadaşlar.